Fenerbahçe kariyeriyle tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçen maçta son Pendik faciasından sonra bitirmiştik. Bu Avrupa'da zaten 8-3 kazandık. Bu arada Ferdi 4 hafta yok. Burada biraz daha yedek ağırlıklı gideceğiz konferansta. Hedef Samsun maçı olacak. Bu iki maç oynayacağız bugün. Transferde şöyle bakalım, 9 milyonumuz var ama bir türlü istediğimiz adamı forvete alamadık. Bulamadık. Yani şöyle direkt arasak alacağımız bir Marcos Alonso var. Bunu alıp Ferdi'yi sağda da oynatabiliriz ya da Capstor. Bu da gelebilir. Endrick var. 16 milyonunda da çok istiyorlar ama Balerdi var. Stopere kimi alsak acaba? Balerdi 24 yaşında. Geleceği de parlak. En iyi stoperde o görünüyor. Balerdi'ye şöyle 2, 2,5 desek. Şunu 2,5 yapsak. Bunu düşsek biraz. 5.250'ye. 40 maça çıktıktan sonra 1 versek. 10 milli maçtan sonra da 2 versek. Kabul edilemez mi dedik. Bu şekilde buna bir teklif yapalım. Andrik. Sana da 5 milyon. Böyle de 6.750. 50 maça çık. 2 milyon. 30 gol at. 2 milyon. 30 maç boyunca da 30'dan, hatta bunu 52'den yap. Sana da böyle. Çok oldu ama biraz bakacağız hangisini kabul edecekler.
Stuttgart kiralık olarak gelecek bize. En azından orada bir şey oldu. 3.5 8 1.4 2.4 5 250 dedi. 4 300 diyelim. 10 diyelim. 6 milyon etki var. Balerdi'yi de alırsak bu iş olur gibi. Şöyle geldik şimdi buraya. Daha fazla rotasyon dedik. Bu kadroyla çıkalım. Zaten 8-3 ilk maçı kazanmışız. İkinci maçtan çok bir şey beklemiyoruz. Bakalım. İlk maçı unutun. Devam. 1-0 yapmışız. 2-0 da yapmışız. Daha ne olsun? Yani daha ne olsun? 3 mü oldu? 3 oldu. Güzel. Güzel. Yedeklerle de bunu yaptıysak iyi.
İlk yarıyı 4-0 önde bitirdik. Kome, Szymański, İrfan, Szymański. Güzel. Harika. Böyle devam arkadaşlar. Böyle devam. Hiç sıkmaya gerek yok kendimizi. 55 oldu. Bir tane yedik. Şimdi şöyle Çağlar var sarı kart yiyen. Çağlar'ın yerine Yusuf'u koyalım. Yusuf da oynasın. Geliştirelim hem arkadaşları. Şimdi burada Kutsa ile Krunic yap. Cengiz Koume. Zeki de İrfan'la değişsin. Djiku da Szymański diyelim. Şöyle beşli yapalım artık. Ne yapalım, oynasınlar onlar da biraz. Şöyle süperseniz çekelim. Rahat bir galibiyet daha kazanıyoruz. Bir turu atlıyoruz. Aferin diyelim. Artık Andrik'te pazarlık mı? Onu o kadara veremem ya. Bunu bir yapacağız o zaman. Şunu şöyle yapacağız. Kabul mü? Değil. Git o zaman. Stoper alıyoruz. Şimdi Samsun deplasmanı var. Önümüzde. Muhakkak kazanmamız lazım onu mesela. Şimdi Avrupa'da kim mi?
Avrupa'da kim? Avrupa'da şu arkadaş. Otomatik seç diyesek böyle yaptık. Aynen, tamam. Bu arada Emirhan Topçu'yu da alabilirdik de neyse, o gerek yok ya. Balerdi Marsilya'ya gitmiş bu arada. Yeni sözleşmeyi imzalamış. Balerdi'yi de alamadık. Lamela mı? Lamela olabilir. Ama bize gelmesi lazım tabii. Scott McTominay olabilir. Hem de listede. Maaşı da buymuş. Teklif yap, kiralık yapsak. Zorunlu satın alması 18.750 diyor. Bunu opsiyonlu bonservis bedeli desek. Bu da 2 sene desek. Yapsak. 2 sene kabul et dedik. Scott McTominay çok iyi olur. William Carvalho. Bu da ilerisi için bize ne kadar? Savic de var. Savic biraz düşmüş ya. Savic olmaz da. Kapstor var. Sağ bek.
Şu McTominay'e bir bakacağız. Kabul edildi. Samsun maçına bir gidelim. Onu bir bakalım. Şimdi Dzeko 11. Emir Bars var. Bu kadroyla bir çıkalım bakalım. Zor bir deplasman. Fred tek başına gitti, gol attı. Güzel. İyi başladık. Bu iyi oldu. 2'yi de atarsak tamamdır işte. Oliver Çam'la yedik 1-1. Daha çok çabalayın arkadaşlar. Szymański çıktı sahneye. Dzeko'nun asisti güzel. Oosterwolde hafif sakatlığı var. Ferdi de sakat. O da sakat. Olur öyle. İlk yarı bitti. Şöyle taktik. Mert Müldür mü girer Oosterwolde'nin yerine sadece? Mert Müldür girer ya. Yapacak bir şey yok. Oynat diyelim. Böyle devam diyelim.
Ençam ah be Ençam. Daha çok çabalayın. Haydi. Şimdi şurada bir Cengiz Koume yapalım. Burada Tadic, İrfan, Krunic'le Ander Herrera değiştirelim. Emir Bars da oyunda. Süpersiniz, süpersiniz. Yeme burada ama. Kaptırdın oradan, şimdi yersin bunu. İşte. Offside yok. O da yok. Ay ay. 2-2. Şaka gibi. Pendik'e yenil. Samsun'la deplasmanda son dakikada gol ye, berabere kal. İki maçta bir puan. Rezil bir başlangıç. Oosterwolde'de bir iki günden bir şey olmaz diyelim. Bu bölümü de böyle bitirelim. Yani gerçekten çok kötü bir başlangıç. Umarım döndürürüz. Bir sonraki maç Avrupa maçlarını ve Hatayspor mücadelesini oynayacağız. Şimdilik hoşça kalın.